İktidarlar elindeki medya gücüyle toplumları nasıl yönetir, nasıl manipüle eder, Selahattin Demirtaş örneğiyle açıklamaya çalışayım. Örneğin son seçimde iktidara oy vermiş insanların büyük bir bölümü iktidarın politikalarından rahatsızdır. Ekonomi bunların başında geliyor. Bunlar her ne kadar iktidardan rahatsız olsalar dahi muhalefete oy vermezler. Bunun en büyük sebebi de iktidarın yapmış olduğu terör manipülasyonu. Efendim diyor Kılıçdaroğlu diyor seçimi kazanırsa Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakacakmış. Kim bu Selahattin Demirtaş? Hükümetin izni ve kontrolüyle hükümet adına Kandil'de görüşmeler yapmış. Yine hükümetin izni, kontrolü hatta yardımıyla İmralı'ya gidip görüşmeler yapmış Abdullah Öcalan'la. Peki bütün bunlar yapılırken o dönem medya ne yapıyordu? Bütün bunları neredeyse kahraman olarak ilan etmiyor muydu? Halkın içerisinde de öyle cılız sesler hariç çok ciddi bir tepki yoktu. Şimdi videoyu durdurup şu yazıyı okuyun, ondan sonra devam edelim. Recep Tayyip Erdoğan meydanlardan Devlet Bahçeli'ye ırkçı, kafatasçı diye seslenmiyor muydu? İşte bütün bunlara göz yuman bu halk nasıl oldu birdenbire Selahattin Demirtaş'a canavar gözüyle baktı? İşte medya sayesinde. Tamamen medya gücüyle. Ben Selahattin Demirtaş'ın bu dönem, yani AK Parti döneminde cezaevinden çıkarılacağını iddia ediyorum. İşte en önemli soruyu burada soruyorum size. Sizce şu anda açlığını bir kenara bırakıp sadece Selahattin Demirtaş cezaevinden çıkmasın diye iktidara oy verenler Selahattin Demirtaş cezaevinden çıktıktan sonra iktidardan vaz mı geçecek? Tabii ki hayır. İşte yine burada toplum mühendisliği devreye giriyor. Medya gücü devreye giriyor. Toplumu yavaş yavaş ısıta ısıta o kıvama getirecekler. Hep şunu dedik, iktidar böyle yapıyor, böyle yapacak, şöyle yaptı, güzel mühendislik yaptı. Peki muhalefetin buna karşı bir argümanı var mı? Bence yok.